Son yazında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler temasları üzerinde çok kapsamlı bir yazı yazdın. Çok detay var. Şimdi burada biz programı sunarken Türk-Amerikan ilişkilerinde hassas günler dedik. Senin de yazın çok kritik bir kavşaktan geçiyoruz. Kavşakta ışık yok ve iki tarafta hız kesmeden giriyor demişsin. Şimdi bunu akılda tutarak yazından da baktığımız zaman Öne çıkan üç tane temel mesele var. Aslında çok mesele var belki ama en öne çıkan meseleler bir Fethullah Gülen meselesi, bir Reza Zarrab meselesi, bir de Suriye meselesi. Bunlardan en önemlisi Suriye mi, Gülen mi? Evet, şimdi bu bu. E herkesin tartmaya çalıştığı soru aslında. Yani bana kalırsa mesela 15 Temmuz darbe girişiminden sonra Türkiye'nin önceliklerinin büyük oranda söyleme de retoriğe de bakarsak yani Fethullah Gülen meselesi olmasını bekliyorsunuz. Fakat içeride konuşulan konular, ağırlık verilen konular, Türkiye'nin işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dile getirdiği konulara bakınca hani Gülen bence bu üç arasında birden sanki daha farklı bir yere yerleşiyor. Yani Hani Reza Zarrab konusundaki açıklamaları bir anda öne çıkıyor veya Suriye konusunda işte Obama'nın özel temsilcisiyle yaptığı diyalogta söylediği sözler. Ben artık şunu değerlendirmeye başladım. Yani şöyle düşünmeye başladım. Ya Fethullah Gülen konusunda 15 Temmuz'dan sonra o kadar üst düzeyde öyle sert açıklamalar yapıldı ki bütün önceliğinin ben Türk hükümetinin e, bu olacağını e, düşündüm önce ve hatta e, hani şunu da yazdım e, eğer Türk hükümeti Türkiye çok güçlü bir ülke hakikaten bunu ağırlık verirse bütün hesaplamasını buna göre yaparsa hani e, iade konusunda yol alabilir e, yani çünkü diplomatik ağırlığını kullanır stratejik ağırlığını kullanır yani istiyorsa bunu e, çözebilir dedim. E, işte olaydan 2-3 hafta sonra yazdığım bir yazıda. Fakat şu şu anda benim benim yani kanaatimi oluşturan yeni denge, Türk hükümeti bu meseleyi içeride hallettiğini ve bu konuda diplomatik olarak bu meseleyi çözmek için böyle oturduğunda ve müzakere ettiğinde bunun karşılığında vereceği şeylere değmeyeceğine inanıyor. Yani mesela Suriye meselesi şu anda büyük bir farklılık. E, i̇ki tarafın uzlaşabileceği bir zemin olabilir. Suriye tarafında Türkiye'nin atacağı adımlar özellikle Kürt meselesinde. E, Amerikan tarafının da şimdiden söylem konusunda zaten değiştiğini görüyoruz. Yaptıkları e, yani ilk olayın sıcağı sıcağına yaptıkları açıklamaların hatasının e, farkına vardı bir sürü insan. Şimdi açık açıkta hatta eleştirmeye de başladılar. E, çok yakın olan Obama'ya isimler. Yani biz anlamadık Türkleri diyorlar. Yani biz bu, bu travmayı küçümsedik. Bunun ne demek olduğunu anlamadık diyorlar. Hala işte kalk birleşmiş bir şey Türk Türk Meclisi Büyük Millet Meclisi'ne gidip orada yaşananları gör, görmemiş bir sürü insan var. Ne Amerikan medyası gördü. Yani bu bu konularda yaptıkları hataları farkına vardılar ve bir çizgi değişikliğine gittiler bana kalırsa. Fakat bence şimdi de Türk hükümeti hesaplamasını değiştirdi ve ben bu meseleyi içeride çözdüm. Dışarıda da bunun bana verebileceği etkileri minimum minimum minimuma indiririm benim için şimdi Suriye meselesi biraz daha ağırlıklı e, gibi davranıyor. Veya işte Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarına bakınca hani Reza Zarrab konusundaki e, hassasiyeti ve e, dile getiriş şekli daha plana çıkıyor gibi geliyor. E, dolayısıyla yani hangisi daha ağırlıklı dersen e, benim kanaatimin değiştiğini söyleyebilirim.